Merhaba sevgili öğrenciler. 3. sınıf matematik dersinde uzunluk ölçme konusundayız. Bununla ilgili testler çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi standart olmayan uzunluk ölçme birimidir diye sormuş. Şimdi uzunluk ölçme birimleri, standart uzunluk ölçme birimleri var. Bir de standart olmayan uzunluk ölçme birimleri var. Standart olan demek kişiye göre değişmeyen, yani belli bir standardı var. O kişiye göre değişmiyor. Metre, santimetre, kilometre bunlar kişiden kişiye göre değişmez. Ama standart olmayan, yani belli bir standardı olmayan demek kişiden kişiye göre değişebilen demek. Mesela karış, parmak ya da adım, ayak bunlar kişinin boyuna göre, kilosuna göre değişkenlik gösterebiliyorlar. Bundan dolayı standart, belli bir standardı olmayan uzunluk ölçme birimini sorduğu için cevap C olacak. Karış. Çünkü karışın belli bir standardı yok. Yani kişiden kişiye göre değişiyor. Geçelim ikinci soruya. İkinci soruda yukarıdaki görsele göre üçünün boylarının toplam uzunluğu 4 metre 28 santimdir diyor. Üçünün boylarının toplam uzunluğu. Üçünün boylarını topladığımız zaman 4 metre 28 santim yapacakmış. Bu durumda öğretmenin boyu ne kadardır diye sormuş. Üçünü toplayıp 4 metre 28 santim yap diyor. Şimdi Kemal'in boyu 1 metre 25 santim. Öğretmeni bilmiyorum. Öğretmenin yerine şöyle nokta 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 diyorum. Metin'in boyu 1 metre 37 santim. Bunların üçü toplandığı zaman, üçünün boylarını topladığımız zaman diyor, üçünün boylarını topla, 4 metre 28 santim yapsın diyor. 4 metre 28 santimetre. Şimdi 3 toplananlı toplama işleminde verilmeyen nasıl bulunuyordu? Verilmeyeni bulabilmek için bununla bunu topluyorduk. Yani verilen toplananları topluyorduk. Sonra toplamdan çıkartıyorduk. Toplamdan çıkartıyorduk. Bu şekilde verilmeyen toplananı buluyorduk. Bunların ikisini toplayalım. 1 metre 25 santimle 1 metre 37 santimi toplayalım. Şöyle şuraya yazayım. 1 metre 25 santim. 1 metre 37 santim. Topladığımız zaman burası ne yapacak? 5, 7 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 3 daha 5. Bir de elde var 6. Burası 62 santimetre. Santimetre ile santimetreleri, santimetre ile santimetreyi, metre ile de metreyi topluyorum. 1 metre, 1 metre daha 2 metre. 2 metre 62 santim. Bunların ikisini topladıktan sonra ne yapacaktık? Toplamdan çıkartacaktık. Toplam 4 metre 28 santimdi.
Bulduğumuz sonucu toplamdan çıkartacağız. 2 metre 62 santim bulduk. Çıkartalım. Şimdi burası çok önemli. Buraya dikkatlice bakalım. 28'den 62 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Yan taraftan alacağız. Şimdi yan taraftan alırken yan taraf ne? Yan taraf metre. Burayı aslında 4 metre 400 santimetre demek değil mi? Buradan 1 metre aldığımız zaman, buradan 1 metre aldığımız zaman burada ne kalacak? 3 metre kalacak. Peki 1 metre kaç santim? 1 metre 100 santim. 28 de burada vardı. Burası 128 santim yapmış olacak. 128 santim yapmış olacak. Neden? Çünkü yan taraftan 1 metre aldık. 1 metreyi niye santimetreye dönüştürüyorum? Çünkü aşağıdaki sayı 1 santimetre cinsinden. Metreden santimetre çıkartamam. Santimetreden santimetre çıkarmam gerekiyor. İkisinin de aynı cins olması gerekiyor. Santimetre ise santimetre, metre ise metre. Aşağıdaki santimetre olduğu için çıkartma yapabilmek için yukarıyı da santimetreye çevirdim. 1 metreyi buraya 100 santimetre diye aldım. 128 de burada vardı. 128. 8'den 2 çıktı. 8'den 2 çıktı. 6. 2'den 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 12. 12'den 6 çıktı. 6. 66 santim. 3'ten de 2 çıktı. 1. 1 metre 66 santim. Bu santimetre cinsinden yazıldığında nasıl yazılıyor? 1 metre 100 santim. 100 santim buradan, 66 santim buradan topladığımızda 166 santimetre yapmış oluyor. Niye bu şekilde yaptım? Çünkü seçeneklerde 1 metre 60 santim diye bir şey göremiyorum. Hepsi santimetre cinsinden. O yüzden bunun tamamını santimetreye çevirdim ve 166 santim olarak buldum. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki çevirmelerden hangisi yanlıştır? 3 metre 42 santim. 3 metre kaç santimdi? 300 santimdi. 42 santim de buradan 342 daha 342. Bu doğru. Bize yanlış olanı soruyor. 512 santim nasıl yapıyorduk? Buradan iki tane sayıyorduk. 1, 2, şöyle çizgi çekiyorduk. Bu taraf metre, bu taraf santimetre oluyordu. Yani 5 metre 12 santim. Ama burada ne demiş? 51 metre 2 santim demiş. Yani çizgiyi şuradan çekmiş. 2'den sonra çekmiş. Yanlış. Nasıl olması gerekiyordu? İki tane sayıp çizgiyi çekmemiz gerekiyordu. Buna da bakalım. 800 santim, 8 metre. Santimetreden metreye dönüştürürken iki tane sıfır siliyorduk. 8 metre olarak kalması gerekiyor. Burada da zaten 8 metre yazmış. Bu doğru. Yanlış olan bu. Doğrusu ne olacaktı? 5 metre 12 santim.
Dördüncü soruyla devam edelim. Servet evinden çıkıp okul yolunu takip ederek parka gidecektir. Okul ile park arası 75 metre 40 santim olduğuna göre Servet ne kadar yol yürümüştür? Şimdi zaten evle okul arasını yukarıda vermiş 125 metre 60 santim. Okulla park arasını da sorun içerisinde vermiş. 75 metre 40 santim diyor. Burası 75 metre 40 santimmiş. Şimdi Servet evinden çıkıp okul yolunu takip ederek parka gidecek ya, toplam ne kadar yol gittiğini bulacağız. Santimetre ile santimetreyi, metre ile de metreyi toplayarak bulabiliriz. 125 metre 60 santim, 75 metre 40 santim. Şimdi buraya dikkatlice bakıyorsun. 0 ile 0'ı topladım 0. 6 ile 4'ü topladım 10. Burası 100 santim yaptı. Şimdi burası önemli. Birazdan bunu kullanacağım. 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. Ayrı ayrı topluyorum santimetrelerle. Santimetreleri topladım. Şimdi metrelerle metreleri topluyorum. 2, 7 daha 9. Bir de elde var 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1, 1 daha 2. 200 metre 100 santim. Şimdi 100 santimetre kaç metreye eşitti? 1 metreye eşitti. Yani burası artık benim için 1 metre. 200 metre buradan, 1 metre de buradan, toplamda kaç metre yapmış oldu burası? 201 metre yapmış oldu. Cevap A. Geldim 5. soruya. Yukarıdaki karınca yolu takip ederek yuvasına gitmek istiyor. Her karenin uzunluğu 6 santim olduğuna göre yuvası ne kadar uzaklıktadır? Her karenin uzunluğu 6 santimetreymiş. Şuradan şuraya kadar 6, 6, 6, 6. Her birisi 6. Kaç tane çizgi var onları sayarak gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 tane çizgi var ve her birinin uzunluğu 6 santim. Yani 26 tane 6 santim.
6 kere 6 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 3 kere pardon 6 kere 2 12. 12 3 daha 15. Bu ne? Bu santimetre. Neden? Çünkü 6 santimetreyi 26 ile çarptım. Santimetreyi çarptığım için cevap da santimetre olması gerekiyor. Metre ile çarpsaydım cevap metre olacaktı. Şimdi bunu 156 diye seçeneklerde bulabiliyor muyum? Bulamıyorum. Ne yapacaktım o zaman? İki tane sayacaktım. 1, 2. Şuradan bir çizgi çekecektim. Burası metre, burası santimetre. 1 metre, 56 santim. O da hangi seçenekte var? A'da var. Geldim 6. soruya. Ayşe 18 adım, Murat 24 adım birbirlerine doğru koştular. Aralarında ne kadar mesafe kalmıştır? Şimdi Ayşe kaç adım koşmuş? 18 adım. Bu Ayşe 18 adım koşmuş. Mert ne kadar koşmuş? O da 24 adım koşmuş. Soruda aşağıda bize 24 adım koştuğunu söylüyor. Şu yukarıdaki verdiği sayılar ne? Ayşe'nin orada 32 yazıyor, Mert'in orada 41 yazıyor. Bu bir adımı. Ayşe'nin bir adımı 32 santimmiş. Murat'ın bir adımı 42, 41 santimmiş. Niye böyle farklı? Çünkü az önce bahsetmiştik. Adım standart olmayan, yani kişiye göre değişen bir ölçü birimi olduğu için Ayşe'nin 32 santimmiş bir adımı, Mert'in de bir adımı 41 santimmiş. Şimdi bize soruda demişti ki Ayşe 18 adım ilerledi. 18 adım ilerlemiş. Mert de 41 adım ilerlemiş. Yaklaşmışlar birbirlerine. Ayşe'nin bir adımı 32 santim. Her bir adımı 32. Bir adım attı 32, bir adım daha attı 32, bir adım daha attı 32, bir adım daha attı 32. Kaç tane adım atmış böyle? 18 adım. Yani 18 tane 32. 18 ile 32'yi çarpalım. Bakalım 18 tane 32 santim kaç santim yapıyor? 2, 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 1, 2. Bir de elde vardı 3. 3 kere 8, 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 1, 3. 2 de elde var 5. Topluyorum. 6, 7, 5. 576 santim. Ayşe 576 santim yaklaşmış Mert'e doğru. Mert de, pardon Murat. Murat da Ayşe'ye doğru ne kadar yaklaşmış? Şimdi Murat kaç adım atmıştı? 24 adım. Her bir adımı ne kadar? 41 santim. Birinci adım attı 41 santim. Bir adım daha attı bir 41 daha. Bir adım daha attı bir 41 daha. Bir adım daha attı bir 41 daha. Kaç tane? 24 tane 41.
1 kere 4 4, 1 kere 2 2, 4 kere 4 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 2 kere 4 8, bir de elde var 9. Topluyorum. 4, 2, 6 daha 8, 9 da buraya yazdım. 984 santimetre. Murat da bu tarafa doğru yaklaşmış. Toplamda ne kadar yaklaşılmış? Bakalım. 576 ile 984'ü toplayalım. 576 ile 984'ü topluyoruz. 6, 4 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 7, 8 daha 15. Bir de elde var 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 5, 1 daha 6. 6, 9 daha 15. 1560 santimetre yaklaşmışlar. Neden santimetre dedim buraya? Çünkü 576 santimetreydi. 984 de santimetreydi. Santimetre ile santimetreyi toplayınca cevap santimetre cinsinden olur. Burada yol ne kadardı? Yol 20 metreydi. Bunu da santimetreye dönüştürelim. Çünkü biri santimetre biri metre olduğu için bu şekilde işlem yapamayız. İkisinin de aynı cins olması gerekiyor. Bu santimetre ise bu da santimetre olsun ki işlem yapabilelim. Santimetreye çevirirken ne yapıyordum? 2 tane sıfır ekliyordum. 20'ye 2 sıfır eklersem ne olur? 2000 olmuş olur. Bu yol 2000 santimetrelik bir yolmuş. Biraz Ayşe gelmiş, biraz Murat gelmiş. 1560 santimi gidilmiş. Geriye ne kadar kalmış? Sıfırdan 0 çıktı 0. Sıfırdan 6 çıkmaz, komşuya gittik. Onda da yok. O da komşusundan istedi. Burası 1, burası 10. Şimdi yan tarafa verebilirim. Burası 9, burası 10. 10'dan 6 çıktı 4. 9'dan 5 çıktı 4. 1'den 1 çıktı 0. Bu ne cinsinden? Santimetre cinsinden. Şimdi seçeneklerde 440 santim diye bir şey bulabiliyor muyum? Yok. Ne yapacağım? 2 tane sayacağım. 1, 2. Çizgiyi çekeceğim. Hop çektim. 4 metre 40 santim. 4 metre 40 santimde hangi seçenekte var? C'de var. Hemen geçtim 7. soruya. Aşağıdaki uzunluklardan hangisi diğerlerinden daha uzundur? Bakalım. Hepsini santimetreye çevirirsem daha kolay bulurum. 625 santim, bu zaten santimetre cinsinden. Bunu da santimetreye çevirelim. Ne yapıyorduk santimetreye çevirirken? Burası 6 metre yani 600 santimetre. 25 de burada var. 625 daha 625 santimetre.
11 metre 25 santim. Metreyi santimetreye çevirirken 2 sıfır ekliyordum. 11'e 2 sıfır ekledim. 1100 yapıyor. Ona da 25 eklersem ne yapacak? 1125 yapacak. Zaten A ve B birbirinin aynısı. C onlardan daha uzun. 1125. Geçtim 8. soruya. Yukarıdaki her ağacın arasında 2 metre 50 santim boşluk vardır. Elma ağacı portakal ağacından ne kadar uzaklıktadır? Her bir ağaç arasında 2 metre 50 santim boşluk varmış. Burada 2 metre 50 santim, burada 2 metre 50 santim, burada da, burada da. Kaç tane boşluk var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. 2 metre 50 santimi 5 ile çarpalım. Çarpıyorum 5 ile. 5 kere 0, 0. 5 kere 5, 25. Burası 250 santimetre yaptı. Santimetreyi ayrı, metreyi ayrı hesaplayacağım. 2 kere 5, 10. Şimdi eğer şurası iki basamaktan fazla çıkıyorsa bunun birazını metre kısmına gönderiyordum. Nasıl yapıyordum? 2 tane sayıyordum. 1, 2. 2 tane saydım. Çizgiyi hop çektim. Bu taraftaki metre, bu taraftaki santimetre oluyordu. 2 metre 50 santim. Şimdi bu 2 metreyi, şurası 10 metre ya, buraya gönderiyorum. Çünkü bu da metre. Metrelerle metreleri birleştirelim. 10 metre, 2 metre daha topladığımızda 12 metre yapıyor. 10 metre burada vardı. 2 metre de buradan geldi. 10 metre, 2 metre daha 12 metre. Burada ne kaldı? 50 santim kaldı. Yani elma ağacından, elma ağacı burada, portakal ağacına kadar ki olan mesafe 12 metre 50 santim. Geldim 9. soruya. Kanguru bir sıçrayışta 1 metre 25 santim ileri gitmektedir. İki kanguru arasındaki mesafe ne kadardır? Her bir sıçradığında 1 metre 25 santim, 1 metre 25 santim, 1 metre 25, 1 metre 25. Kaç kere sıçramış? 1, 2, 3, 4. 1 metre 25 santimi 4 ile çarpacağım. Santimetreyi santimetreyle, metreyi metreyle ayrı ayrı çarpmam gerekiyor. 4 kere 5 20. 20'nin sıfırı elde var 2.
2 kere 4 8, 8 2 daha 100. Şimdi santimetre kısmı 100 çıktı. Şimdi metre kısmını çarpıyorum. 4 kere 1 4. 4 metre. Şimdi burası iki basamaktan fazla olunca ne yapıyordum? Hop 1, 2 diye sayıp buradan çizgiyi çekip bu tarafı metre kısmına gönderiyordum. Bu tarafta santimetre kısmında kalıyordu. 4 metreye 1 metre eklersem kaç olur? 5 metre. Santimetre kısmı zaten 0. O yüzden cevap 5 metre olacak. Yukarıdaki verilen işlemin sonucu hangisidir diye soruyor. Bunu isterseniz yan yana da yapabilirsiniz, isterseniz alt alta da yapabilirsiniz. Alt alta da yapın, isterseniz yan yana yapın. Şimdi burada bakalım. 2 metre artı 56 santim eksi 2 metre 44 santim. Şimdi şurada önce şuradaki bir toplama işlemini yapalım. Şu tarafı bir yapalım. Biz ne demiştik? Eğer demiştik burası santimetre kısmı iki basamaktan fazlaysa o zaman ne yapıyorduk? 1, 2 diye sayıp şuradan çizgiyi çekip bunu metre kısmına gönderiyorduk. 2 metre, 2 metre daha ne yapıyor? 4 metre yapıyor. Geriye de şurada ne kaldı? 56 santim kaldı. Diyor ki bunu çıkar. Neyden çıkar? 2 metre 44 santimden çıkar. 2 metre 44 santimden çıkartalım. 6'dan 4 çıktı 2, 5'ten 4 çıktı 1, 4'ten 2 çıktı 2. 2 metre 12 santim. Seçeneklerde 2 metre 12 santim yok. O zaman ne yapacağım? Şunu da santimetreye dönüştüreyim. 2 metre demek 200 santimetre demek. Buraya 2 tane sıfır ekliyordum santimetreye dönüştürürken. 2 tane sıfır ekledim. 12 de burada var. 212 daha 212 santimetre yaptı. Seçeneklerde de B seçeneğinde var. Evet, toplam 10 sorumuz vardı. Burada bitirmiş olduk. Başka bir testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.